Bir kalbe girmek nasip, orada kalmak marifet demişler. Orada kalmak marifet değil. Orada kalmak hassasiyet, orada kalmak değer verme, orada kalmak empati, orada kalmak önemsemek, orada kalmak zaman ayırmak. Marifet dediğimiz zaman işin içine yetenekli olmak giriyor. Sevmek ve sevilmek strateji ile değil, tamamen kalple ilgili bir durum. Hayat çok kısa. Ahirete göçenler bir saymaya kalksak kalanlarımızdan daha çok sanki. Öyle değil mi? Siz de öyle hissediyorsunuzdur. Tabii biz de gideceğiz. Burada yaşadığımız her ne varsa bize asıl gaye için verilmiş olan ilahi roller, araç olanları amaç gibi görmeyelim. Tüm mesele orada. Kırık bir testi düşünün. Oradan sızan damlalar düşünün. Aynı o şekilde zamanımız gittikçe azalıyor. Sevdiklerimize ne kadar zaman ayırırsak, gerçekten sevdiklerimize ama ve bizi sevenlere o kadar kaliteli vakit geçirmiş oluruz. Ve sevginin dili yok biliyorsunuz. Son olarak yeni öğrendiğim bir bilgiye göre yeni bir şey öğrendiğim zaman çok mutlu oluyorum ve hemen onu paylaşmak istiyorum. Allah hayvanların konuşmasına neden izin vermemiş biliyor musunuz? Sevgi ve sadakatin sözlerden ibaret değil, davranışlardan ibaret olduğunu göstermek içinmiş.